Programımıza hoş geldiniz. Ebu Zerr-i Gıfari'nin Peygamber Efendimiz'e sorduğu sorulara devam ediyoruz. Çok önemli konuları sormuş. Ee, önceki bölümlerde önce ibadetler konusundaki sorularını gördük. Namazı, orucu, zekatı, cihadı, hicreti ve bu konuları sordu. Sonra bunlar bittikten sonra iman konularına doğru yavaş yavaş geçerek Kur'an'daki en büyük ayeti sormuştu. Şimdi de e, sorularına şöyle devam ediyor. Ya Resulallah, fe eyyümâ enzelallahu aleyke azam. Yanlış yer okudum. Sorusu okuyayım. Ya Resulallah, kemil enbiyâ'u? Kâle miyetu elfin ve aşirûne elfe. Kultu, Ya Resulallah, kemir rusulü min zâlik? Kâle selâsü miyetin ve selâsetu aşren aşara cemmen, cemmen gafiren. Men kâne evveluhum? Kâle Adem. Dedim ki diyor Ebu Zerr-i Gıfari, ey Allah'ın Resulü, nebilerin sayısı kaç tanedir diye sordum. Burada aslında Ebu Zerr-i Gıfari nebi ve Resul meselesinin farkını bilerek soru soruyor. O yüzden e, Kur'an-ı Kerim'de peygamberler nebi ve Resul olarak anlatılıyor. Bir de Ülül Azm diye bir tabaka var. Ülül Azm Resuller beş tanedir. Resuller var, bir de nebiler var. Nebiler e, daha çok olduğunu e, bir açıdan Kur'an-ı Kerim'den belki de anladı. Ve önceki nebilerin sayısını soruyor. Nebi gaybtan haber getiren demek. Yani dinin temeli olan iman esaslarını insanlara getiren peygamberler anlamındadır. E, nebilerin nebilerin e, den ötede bir manada resuller bulunuyor. Resuller ise e, sadece haber getirmekte kalmıyor, emir ve yasaklar da getiriyor. Bu manada gayb alemini öğretmiyor nebiler, yani resuller. Yani imanı sadece iman esaslarını anlatmakla yetinmiyor. E, dünya şartlarında, sosyal hayat içinde e, Allah'a iman edenlerin, ahirete iman edenlerin nasıl bir hayat yaşamaları gerektiğine dair de e, Allah'ın aslında insan ona iman edenlerden görmek istediği tavırları e, bu manada e, bildiren haber, e, emir ve yasakları da getiriyor. Bu manada bakıldığında e, Resuller biraz daha üst bir boyut anlatıyor. Ülül Azm Resuller ise çok daha ileri bir boyut. Tabiri ise e, artık Allah'ın sevdiği ve görmek e, nefret ettiği meseleleri de bildiren bir hizmeti yapıyorlar diyebiliriz. Bir eşleştirme yaparsak e, din üç adım olarak şekilde hadiste anlatıldığı üzere. Din, iman, İslam ve ihsandır. Nebiler iman hizmeti yapmışlar. Bütün geldikleri toplumlarda öncelikle tevhidi, Allah'ı, ahireti, kaderi, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğini, bu manada bütün peygamberlere imanı, kitaplara iman gibi meseleleri anlatarak e, insanların iç dünyasında güzel bir manevi alem ilmini, metafizik ilmini yerleştirmişler. Sonra e, Resuller ise bu iman esaslarına göre nasıl bir hayat yaşanacak şekilde İslam'ın aslında, İslam hizmetini onlar yapmışlar. Resul e, ve Ülül Azm e, peygamber ise ihsan hizmeti yapmış diye anlatabiliriz. Bu ayette bak bakıldığında e, sorular şöyle. Ey Allah'ın Resulü, nebilerin sayısı kaç tanedir diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüz yirmi bin buyurdu. E, başka hadislere baktığımızda e, yine Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçer. yüz yirmi dört bin diye geçiyor. iki yüz yirmi dört bin şeklinde de var. Bu manada bakıldığında e, yüz yirmi dört bin konusunda e, alimler ittifak etmişler. Belki Peygamber Efendimiz'e o an verilen bilgi yüz yirmi bindi. Sonra yüz yirmi dört bin olduğunu, daha sonra iki yüz yirmi dört bin şeklinde de bir verilmiş olabilir. Fakat yüz yirmi dört bin konusunda e, bir netlik artık alimler tarafından kabul ediliyor. Çünkü iki yüz yirmi dört bin içinde yüz yirmi dört bin kesin bulunduğundan dolayı yüz yirmi dört bin rakamı net bir rakamdır. yüz yirmi bin enbiyanın insanlık tarihi boyunca geldiğini burada anlıyoruz. Peygamber Efendimiz Bakara suresi, Maide suresinde bir ayet yanlış hatırlamıyorsam, işte diyor azabın en şiddetlisine diyor peygamberleri haksız yere katledenler diyor, bu maruz kalacaklar ayeti var. Bunu bir sahabe sorduğunda Ebu Ubeyde bin Cerrah Efendimiz e, İsrailoğulları diyor bir gün diyor sabahtan öğlene kadar diyor kırk üç tane diyor nebiyi diyor katlettiler, şehit ettiler diye söylüyor. Buradan şunu görüyoruz. Yani enbiyalar aynı zamanda aynı toplumda veyahut da toplumun farklı bölümlerinde farklı sahalarına kişilere peygamberlik yapmışlar diye de oradan anlayabiliyoruz. E, tabii imana e, burada bir temel bir düstur olarak anlatırsak, bütün insanlık tarihi ve bütün insanlar e, ahirete muhtaç olduğu için ebedi hayat isteği ruhlarında bulunduğundan dolayı onların ahirete imanı bilmeyi, bunu elde etmeyi fıtraten hakları bulunuyor. Nasıl ki midenin e, ölümsüzlük ihtiyacı için sayısız rızıklar yaratılmış ve insan midesi onlara kavuşuyor. Gözün e, görme ihtiyacı için sayısız güzellikler yaratılmış, insan gözü bunlarla buluşuyor. Aynı şekilde insan kalbinin beka duası, insan ruhunun ebediyet aşkı da elbette ve elbette bir ebedi alemin yaratılışıyla e, tatmin edilmeli ki insan mutlu olsun. Aksi takdirde mahlukat en bedbahtı olur.
Bu manada bütün insanların, yani insan olan, yani insanlığını kaybetmemiş bütün her toplumlardaki kişilerin e, nebilere, bu manada ahiretin varlığını bilen, bunu delillerle anlatan peygamberlere ahireti yaratacak, dünyayı yaratmış bir ilahın varlığını anlatması ve bütün her şeyi onun icraatı olarak gösterecek şekilde e, bir tevhid sistemini anlatması bütün nebilerin aslında e, nebilere bütün toplumları muhtaç olduğunu gösterir. Zaten biraz sonra anlatılacak üzere ilk insanlardan itibaren bu ihtiyaç karşılanmış, bu dua tatmin edilmiş olduğunu da Peygamber Efendimiz iyi ifade ederek nübüvvet hizmetinin, yani iman hizmetinin bütün insanlığın ve bütün toplumların temel bir ihtiyacı olduğunu e, burada da bize ifade ediyor. Bu açıdan yerli kabilelerden tutalım, e, Amerika'nın e, Kızılderililerine kadar, Afrika'daki zencilere kadar, Çin'deki e, veyahut da Doğu Asya'daki milletlere kadar her topluma enbiya mutlaka ve mutlaka gelmiştir. Onların dillerinde peygamber tabirinin karşılığı olan kelimeler mutlaka bulunuyor. Mesela eski Türkçe'de Yalvaç Nebi demektir. Ulak Resul demektir. Hintçe, Sanskritçe'de Avatar peygamber demektir. İran, Farsça'da peygamber kelimesi zaten Farsçadan gelmedir. Arapça'da Nebi e, bu manada iman anlatan Resul, e, İslam'ı getirendir. İngilizce'de e, Prophet Nebi'dir, işte Messenger Resul'dür. Çünkü o da emirleri getiriyor. Her dilde bu manada mutlaka peygamber tabirinin karşılığı olan tabirler bulunuyor. E, bunu bu şekilde her dilde görebiliyoruz. İnsanlarla Allah arasında elçilik yapmış, ondan haber getirmiş kişiler her toplumda gelmiştir. E, bunu bu şekilde anlayabiliyoruz. yüz yirmi bin nebi diyor geldi şeklinde ifadede bulunuyor Efendimiz Aleyhisselam. Peki diyor ey Allah'ın Resulü, bunlardan Resullerin sayısı kaç tanedir? Ee, şimdi Resuller hem nübüvvet hizmeti yapabiliyor, iman hizmeti, hem de risalet hizmeti yapabiliyor. Yani İslami hizmeti, İslam hizmetini yapıyor. Mesela Peygamber Efendimizin Mekke yılları on, yaklaşık on iki yıl e, amele dair işte veyahut da ahlaka dair emirler gelmiyor doğrudan. Doğrudan iman esasları yerleştiriliyor. Orada Efendimiz nübüvvet hizmeti yapıyor. Sonra e, Miraç'tan sonra namaz emrediliyor. Artık İslami, İslami emirler gelmeye başlıyor. Sonra oruç, sonra zekat, sonra hac geliyor. Sonra işte o arada tesettür emri geliyor. İçkinin yasaklanması, kumarın yasaklanması gibi emirler geliyor. Bunlar da İslam'ın esaslarıdır. Efendimiz e, Miraç'tan sonra Risalet hizmetine başlıyor. Ve vefatına yakın son beş, dört beş yılda da e, Sufa ashabı merkezli olmak üzere e, Ülül Azm Risaleti boyutunu, hizmetini sergilemeye başlayıp onları bu manada irşad ediyor. Onlar da nefis tezkiyesi hizmetlerinde yapıyor. Onlara ihsan hizmetinde sergiliyor.
Bu manada bakıldığında nebiler yüz yirmi binken Resullerin sayısı daha az olmalı. Evet diyor, Resuller daha azdır diyor Efendimiz. üç yüz on üçtür. Diğer bir rivayette ise üç yüz on beştir. Ki bunlar da önemli rakamlardır ve sembol rakamlardır. Mesela Bedir ashabının rakamı da üç yüz on üç yüz on beştir. E, Talut'la Calut Savaşı'nda e, Talut'un ordusunun sayısı yine bu rakamdır. Bunlar hep aslında kasti rakamlardır. E, tevafuk eden rakamlardır. Oradakilerin aslında yaptıkları hizmetin risalet hizmeti olduğunu anlatması noktasında bir işaret olarak da anlayabiliyoruz. Evet, Resuller nebilerden çok daha azdırlar. Çünkü kalite arttıkça, e, vazife zorlaştıkça sayı azalacaktır. Ve Kur'an'da bir sır var. Nebilerin toplumlar helak olmuyor. Fakat Resullerin toplumları helak oluyor. Bu manada e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, siz diyor yetmişinci ümmetsiniz demiş. Yani yetmiş tane diyor helak olan toplum var diyor. Yani bir tanesi helak olmadı Hazreti Yunus'un toplumu ve Efendimizin toplumunda da helak hadisesi olmuyor. Bedir Savaşı'nda bir cüzi helak diye bakabiliriz. O toplumun önde gelenler açısından. altmış sekiz tane toplumda helak hadisesi olmuş. Bunun bir tanesi Pompei'dir. Ee, ki oraya Hazreti İsa'nın havarilerinden yine Resul makamındaki Hazreti Petrus Aleyhisselam gidiyor. Ee, Sodom ve Gomorra işte Lut Aleyhisselam gidiyor, Resul'dür. Yine aynı şekilde Firavun ve ordusu helak oluyor. Hazreti Musa Resul'dür. Nuh kavmi helak oluyor, Hazreti Nuh Resul'dür. Hud, Ad kavmi helak oluyor, Hazreti Hud Aleyhisselam Resul'dür. Semud kavmi helak oluyor, Hazreti Salih Resul'dür. Resullerin kavimlerinde helak hadisesi meydana geliyor. Hindistan'da Resullerin gittiğini anlıyoruz. Çünkü e, İmam, İmam Rabbani Hazretleri Hindistan'da diyor çok sayıda Nebi ve Resul geldi diye oradaki e, harabelerin aslında varlığını delil olarak ifade etmiş. Burada akla şu soru geliyor. E, peki İlk peygamber kimdir? Son peygamber Efendimiz Aleyhisselam olduğunu ayet ifade ediyor. Hatemen Nebiyyin diyor. Ee, ilk peygamber de burada cevap vermiş. Bunların diyor ilki kimdir diye sorduğunda Efendimiz Aleyhisselam Adem idi diyor, buyuruyor, buyuruyor. Hazreti Adem peygamberlerin ilkidir. Ee, burada Ebu Zerr-i Gıfari diğer bir soruyu soruyor. Nebi mi Resul mü diye soruyor veyahut da Resul müdür diye soruyor. Soruyu okuyalım. Ya Resulallah, en-nebiyyü mürsel, yani Adem, Hazreti Adem için soruyor. Kale naam halakahullahu biyedihi ve nefeha fihi min ruhihi ve kellemehu kabile.
Ben Adem nebi mi yoksa Resul müdür dedim. Resulullah, evet Allah diyor, e, Nebi-i Mürsel miydi diye soruyor. E, Nebi-i Mürsel aslında Resul bir nebi miydi diye sormaktır. Çeviren biraz bu noktada belki dikkatine kaçmış. Evet, Allah onu kendi eliyle yarattı diyor. Yedi kudretiyle. Ona kendi ruhundan üfledi. Onunla vasıtasız olarak konuştu buyurdu diyor. Bu manada e, vasıtasız olarak konuşması noktasında da diyor. O diyor hem Resul hem Nebi'ydi diye de burada ifade ediyor. İlk Resulü aslında Hazreti Adem olarak e, ifade etti. Veyahut da belki ben yanlış anlamış olabilirim. Nebi Resul olarak da. Buradan sonra şunu anlıyoruz. Peygamberlik bütün insanlığın ihtiyacı olduğu için Cenab-ı Hak o ihtiyacı ta ilk anından itibaren bütün toplumlara peygamberler göndermekle onların o ihtiyacını, insanın bu fıtri ihtiyacını karşılıyor. Tabiri caizse insanları imansız bırakmıyor. Ama insanların amel noktasında zaafta kalabilirler. O noktada Resullerle de o zaafı karşılıyor. İnsanların toplum hayatlarındaki problemleri giderecek şekilde hem e, ferdi manada ibadetlerini hem sosyal hayata ait hukuki meseleleri giderecek şekilde e, peygamber, Resulleri göndererek zulümleri engelliyorlar. Bu şekilde e, zulmü sona erdiriyorlar. Fakat zulümle direnen toplumlar helak oluyorlar. E, İnşallah diğer haftada, diğer programda da peygamberlere gelen kitaplar konusunda sorular olacak. Onları işleriz. Cenab-ı Hak cümlemizi e, nebilere ve resullere ve azım resullere tabi olup e, hakiki manada bir dindar olan kullardan eylesin.